Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz ama oyuna başladım. Ben sizden önce. Ne yapıyorum?
Ay ben senin gibi Granny'e. Granny. Granny.
Arkadaşlar gördünüz mü? Girdi, ben ben de yatağın altına girdim. Granny'nin cin, cinini çıkardık.
Evet, Granny'nin çıkartmak için.
Bakın. Bakın görmedi.
Evet, böyle böyle şey yapabiliriz işte.
Geliyor.
Evet.
Granny'nin cinini çıkarttık. Vallahi dedim yani.
Arkadaşlar başka bir videoda Obunga'yı oynayacağız.
Neyi?
Obunga.
O bunga ne lan?
Oğlum bir tane maymun kafalı şerefsiz bir tane şerefsizin teki işte. Afrika'da düşmüş bir tane maymun öpmüş, maymun maymun suratlı olmuş. Maymun suratlı adam.
Gülelim deme. Çok güldük. Granny'nin arkasında ne?
Oğlum elim acıyor lan. Oğlum, o çizik yara oldu lan. Çizik.
Arkadaşlar bu arada bu beni tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Abi ilk başında ölmek olmaz bence.
Çünkü beşin, beşinci günde bizi yiyor Granny.
Arkadaşlar biz e, Granny'yi çok bilmiyoruz. E, Granny'yi bizden fazla bilenler yorum, yoruma yazabilir mi acaba? Ne kanka, yoruma yazsınlar yani.
Öldük.
Like atmayı unutmayın.
Kanka öldük. Geldi. Geldi oğlum ya.
Allah. Senin gibi ben.
Ya böyle şey olur mu ya?
Evet.
İlk ilk kere yani şey olduk ya abi ya.
İlk de gittik abi ya.
Ya kafamıza sopayı indirirsin. Bir çay çek ya. Bir çay çek. Anlaşak bir.
He. Konuşarak halledelim Allah Allah. Öldürmeyi bak. Sopayı şöyle alıp kafamıza indiriyor.
İndiriyor abi ya.
Sonra biz de bırakıyoruz yani. Anladın sen? Salıyoruz yani. Korkudan daha sopayı kaldırınca direkt biz salıyor.
Bak gel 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 gel. Aman. Ölüyordum.
Abi ölünce çok kötü.
Oba vay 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 vay. Bir arkadaşlarımız diyor ki yani ben bir video izledim. Şimdi böyle yapıyoruz ya. Arkamız dönersek direkt şey oluyor Granny. Granny gelince arkamızı dönersek ölüyoruz diyorlar.
Evet.
Yani onlar yalan iş şey yapmayın. Bakın şimdi gelince arkamı döneceğim. Görün.
Ben çünkü denedim video çekmeden önce. Hiçbir şey olmadı vallahi.
Yalan çünkü.
Hepsi yalan.
Bunun kadar yalan bir şey görmedim. Bu arada e, dışarıda çekiyoruz videoyu.
Evet.
Araba sesi geliyorsa da kusura bakmayın.
Bu arkadaş da video çekiyor da kanalını yazarım yorumlara ben. Gel abi ya. Ah.
O Minecraft videoları da çekebiliriz ha.
Hep senin için. Ama Minecraft videosunu yükler miyim ben buraya? Arkadaşlar Minecraft e, paralı mı parasız mı?
Parasız oyunları da var. Oğlum benim Berat dayım gerçek Minecraft'ın hilesi hilesini vurdu, buldu.
Bakın arkamı dönüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bak Granny geldi. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden yani böyle.
Bir de kapıyı açıp yapsan ölürsün. Değil mi? Biliyorsun.
Bak bu arada bu hareketi ben niye yapıyorum? Çünkü kapıyı açsın. Kapıyı biz açınca bu kadar her şeyi duyuyor da ondan.
Evet.
Ya tuzağına da ben ya.
Kanka. Ya ben senin gibi tuzağına da sana da al.
Ya. Abi. Al.
Ha be. Kapat.
Oha.
Ne oldu?
İçine girdim. Bak şöyle yaptım. Görecek misin? Aa, bak arkamı döndüm hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Kanka hızlı dönüyorum biraz. Oğlum şunun tipe bak ya.
Granny'nin yüzünü gördünüz bu arada.
Sen.
Bu arada oraya gidince sakın kapıyı aç açıp kapatmayın çünkü orada yol yok. Yani gidiyor da diğer taraftan çıkıyor, geliyor. O yüzden sakın aç kapı yapmayın.
Kanka e, belki oyunu bizden daha iyi bilenler de vardır değil mi?
Vardır.
Vardır.
Bak geri dönüyor.
Yorumlarda yazıyor, yazın.
Ama her şeyi yorumlarda yazın deme ya. Yorumda olacak.
Oğlum ben video çekmeyi daha bilmiyorum ki ya. Ha pardon ya, çok iyi biliyorum ya. Benim YouTube kanalım.
Bak YouTube kanalını söyleyeyim mi onların? Ama şimdi söyleme diyenler vardır. Oyundasın diyenler vardır. O yüzden söylemiyorum.
O yüzden söyleyemiyorum bazı nedenler dolayı.
Yani bunu beğenirseniz bu oyunu diğer bölümünde çekmeye çalışırım Mustafa'yla. Tabii ki de.
Evet.
Hadi. Hadi.
Kapıyı kapat. Ne yaptım ben az önce? Kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım. Bak kapıyı kapattım. Bak kapıyı kapattım.
Ana.
Kapıyı kapattım. Duyacak mı? Gelecek mi?
Ay duymaz ya, o kadar da şey değildir kadın ya.
Duymadı. Ama solumuzda. Solda. Bak. Eli gözüküyor. Bir el gördüm ben orada. Abi gelmiyor belli.
Belki de kanka bu kaçıncısı?
İkinci gün.
Hayır kanka, e, oyunun birinci bölümündeyiz değil mi?
İkinci bölümü.
Hayır oğlum, günü demiyorum.
Hı, neydi?
İlk birinciyi bitirdik Granny'nin, ikinciye mi geçtik?
Evet.
Ha işte eğer videoya e, like atıp abone olursanız bu videonun üçüncüsünü de çekeceğiz.
Yanlış söyledin kanka. Bu arada kapıyı açtı. Ben açmadım kapıyı.
Oğlum biliyorum sen daha da iki dakikada açamazsın ki.
Gel lan. Gel.
Oğlum hadi ya, oyunun hiç eğlencesi kalmadı bir çıktı.
yedi dakika olmuş zaten oğlum ya. Ne ara? Bakın. Şimdi. Bakın.
Arkadaşlarına YouTube kanalı daha YouTube çekemediğimi söyleyeyim mi?
Onu. Geldi geldi geldi.
Arkadaşlar yani e,
Arkadaşlar. Öleceğiz belli ki.
arkadaşlar yani bazı nedenlerden dolayı ben e, video çekemiyorum çünkü
Nasıl ölmedik? O tam geldiğinde ben kapıyı kapattım. Niye?
abi görmemiştir ya, kör çünkü. O kadar ya, gözleri yok zaten, nerede?
Kan yanına gelince şak diye vuruyor.
Abi o zaman hissediyor.
Kulaklarını yiyor.
Az önce biz denemede daha video çekmeden önce e, şeyi nasıl devirdi mankeni? Biz zannedip devirmedi mi? Kör olduğu için her şeyi biz zannedip ama kendimizi yakalayınca da vuruyor yani, kırıyor.
Bakın. Cinini çıkardık. Bu arada beşinci günde bizi yiyor. Bakın şöyle bir tipi var. Çok tipsiz biri.
Want to play hide and seek?
I will see dedi. I see you.
Ay, seni duyabiliyorum.
Eğilelim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar yani öyle. Babam izin verse video çekeceğim. Yani YouTube kanalım olacak bir video çekeceğim ama e, babam telefondan video çekemeyeceğim yani.
Kan birazcık Granny'den bahsedelim. Şimdi Granny şöyle bir tip.
E, tipsiz biri.
Granny üç çok tip tipsiz bir oyun yani. Biz oynadık video çekmeden önce.
Ben
Yani altımıza sıçtık diyek.
ha, daha doğrusu bu. Yani ben e, öyle bir tırstım ki öyle bir tırstım ki yani kankamla beraber tırstık ikimiz.
Ya sonra gördük işte tırsmayı, öldük direkt.
Ha, iki dakikada ölüyorum.
Bak bak bak. Tuzak koymuş.
Vay. Bak bir şey söyleyeceğim olmayacak.
Hadi. Hadi abi gel ya. Sola gittin en son. Sen. Tamam o zaman. Sen istedin. Hop. Kapat. Gel dibime. Gel.
Nereye gitti?
Geldi. Bak tam dibime.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Kulaklarına bakın kocaman.
Bakayım. Kulaklara bak ya.
Kulakları delinmiş yani.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim söyleyemiyorum işte.
Ne?
Küfürlü bir şey boş ver.
Tamam.
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Tamam tamam şaka yap.
Aa, gel.
A ile O ile başlıyor. Tamam.
Geldi. Aa, öldük. Oha. O ne oluyor? Kafamıza sopayı geçirdi. Biz de ne oluyor? Evet arkadaşlar.
Belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Evet, reklamın sırası geldi yani.
Ne oldu az önce?
Abi az önce oyun bug'a girdi. Granny bizi bizi kötü yaptı.
Bug'a girdik. Şak etti.
Kanka biz bunu yedik işte bak. Kanka biz bir bunu yedik.
Bakın şimdi arkadaşlar nasıl kazanılır oyun göstereceğim.
Kanka ben bir deneyeyim. Göstereyim sana. Az önce video çekmeden önce nasıl senden iyi gitmiştim.
Hop. Kadın kadın gelmiş zaten.
Nasıl? Kapının önünde duruyor.
Kapının önünde duruyormuş.
Vay. Ya bak bir şey söyleyeceğim olmayacak.
Hadi.
Nerede?
Eğil. İnşallah kadın burada bizi görmez. Kan görür mü burada bizi kadın?
Bence görmez. Çünkü video çekmeden önce dedim. Satayım.
Ne yapıyor bu kadın?
Orada kesin bug'a girdi ya.
Bu arada arkadaşlar bazen bug'a giriyor böyle.
Sonra bizim için iyi bir iyi bir şey oldu. Yani bug'a girince yanından geçerse
Ben bu tırsım.
kanka oyundan sakın çıkma.
Arkadaşlar.
Aha geldi. Geldi yaşlı teyzemiz. Teyze ver elini öpeyim. Elini öpeyim, öpeyim.
I see you. Görmedi arkadaşlar, gördünüz mü? Görmedi.
Nasıl?
Bayağı görmedi.
Ne yaptın ki?
Burada durdum.
Kanka ben sana dedim işte. Oradan şey olmuyor.
Oğlum burada keşke hızlı koşma olsa ya.
Vallahi. Bak orada ayaklarını çeksene.
Oba biz öldük. Arkadaşlar bakmıyorum ya.
Ha oğlum ölmedik lan. Dur versene mi? Takıldı oyun.
Hissetti kadın.
Diyor. Oğlum hissetmedi bak. Ah ne oldu? Oğlum gitti lan.
Kadın bizim sesimizi nasıl duydu?
Abi oradan demek ki gidiyor ha.
Granny.
Gelsene teyze. Teyze bana yemeğimi getir. Al sen sopa getireyim sopa.
Bug'a, bug'a girdi bak. Bug'a girdi.
Tövbe estağfurullah. A, L, P, A, G, A, L, P, Ç, G.
Aa ses yaptım, ses yaptım. Bir ses yaptım.
Abi kaç, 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 kaç. Kanka bir saat bitti mi?
Arkadaşlar bu arada video bu kadar olsun. Çünkü on beş dakika olmuş. Yani on altı dakika olacak. Yani yuh olmuş ya. Birincide öldük. İkincide öldük sayılır zaten. Zaten çok olmuş video. Yani çok isteyenler yoktur. Zaten bu bir korku oyunu.
Evet.
Daha doğrusu bu iğrenç bir oyun yani. Yüklemeyin abi ya.
Abi oyunun yapımcıları korktursalım diye bizi
Böyle yapıyorlar abi. Hiç de yani tırsmıyoruz diyemeyiz.
bizim bizim altımıza edelim diye yapıyorlar yani. Altımıza edelim diye.
Ama bu son round. O yüzden.
Abi ya oradaysa?
O yüzden.
Oha o ne lan?
Bir de bu kadar olsun da. Yani bayağı bir like atar sana.
Kanka dur versene.
Dur. I see you.
Öyle düşünsene bunu.
De. Geliyor kanka. Saklanır.
Bu arada oyunun bug'ını bulduk biz. Oradaki merdivenlerin arkasında siyah bir yer var ya. Orası aslında şey saklanma yeriymiş.
Sanki orada sopa mı görünüyor? Bir şey görünüyor ama dur. Kim? Gelmiş.
Kanka bir versene bakayım.
Arkadaşlar bu bu kadın çok tehlikeli.
Evet. Gerçek hayatta görsek.
Yani altımıza ederiz.
Ha. Ben de tamam.
Gerçek hayatta görenler var bu arada. Var. Gerçekten var. Bazı havuzunda yüzüyor.
Ne?
Havuzda yüzüyor bazı.
Oğlum saçmalama ya.
Kapıyı açtı. Geliyor geliyor. Kim düşürdü onu?
O ne lan? Dur bir de.
Birisi düşürmüş.
O ne lan?
Kanka. Granny, Granny düşürmüş.
Granny, oğlum ya Granny'nin kocasıysa?
Kanka olamaz. Bu Granny, sadece burada Granny var.
Kocası daha yok.
Yok. İkinci ne bu?
Oğlum biz bir, daha birincide.
Birinciyi daha bitiremiyoruz. İkinciye nasıl geçiyor?
Oğlum az önce ikincide izlemedim lan.
Ben ikinci günündeyim. Kan neredeyiz?
Oğlum.
Her an kapkaranlık oldu.
Oğlum dur. Ver bir ben yapayım. Ha.
Tamam. Tüm kapı.
Kanka hadi.
Ha.
Artık dükkanlara gidelim. Hava soğumaya başladı.
Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Zaten iki dakikada on sekiz dakika oluyor. Bu ne ya?
Ha. Hem iki dakika.
Zaten bayağı bir olmuş. Şimdi yirmi dakika olunca. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. <laughs> Başka ne diyeyim zaten. Yani bunu bayağı beğenirseniz. Dur şöyle yapalım. Nasıl?
Dur abi ekranı çevirmen lazım.
Çevir.
Ha.
Çevir.
Ha oğlum ne oluyor? Ters mi yaptık?
Heh. Arkadaşlar bak Mustafa'yla ben video çekiyoruz.
Evet.
Yüzlerimizi de gösterelim. Merak edenler varsa yani.
Evet, üstümüz aynı yani. Aynı ceketi giyiyoruz.
Aynı ceketi giyiyoruz bakın. Onun ceketine bakın.
Bir dakika.
Bir de benim ceket.
Kanka dur. Bir e, şey yapıp göstereyim. Gel. Şöyle.
Şöyle göstererek.
Önlerini kapat.
Önümü de kapatayım.
Kanka dur. Önünü kapatsın.
Bu arada biz tanıyorsanız yani bu Türkiye'de İzmir'de yaşıyorsanız İzmir'in Gaziemir ilçesinde işte Yahya Kemal diye bir okul var.
Bir dakika.
Biz orada okuyoruz ikimiz de ama arkadaşım Mustafa şey Evka bir Toki'de okuyor.
Yok. Ben kanka ben şeyde okuyorum. Hmm, şeyde. Neydi adı ya? Dur.
Nerede?
Ha, ticaret odasında okuyorum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar ben de yani ticaret odasında okuyorum.
Orada bir yerde okuyormuş o da.
Evet, ben Atlas'ın nerede okuduğunu tam bilmiyorum.
Çok biliyor.
O, onu nereden bileyim lan?
Bilmiyor diyor.
Bir dakika.
Lan. Eğil eğil. Eyvah. Arkadaşlar öldük biz. Orada. Ölmedik. Ölmemişiz. Evet arkadaşlar video bu kadar olsun. Zaten çok video olmuş. Mustafa ile birlikte zaten her gün video çekmeye çalışıyoruz ama beğenenler yok yani. Beğenmeyi unutmayın abi ya. Yani beğenmezseniz video gelmiyor.
Like atıp abone de olmayı unutmayın yani. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yani
Eğer o dediklerimizi yaparsanız bu,
yani her gün video gelebilir ama ben sizin için çekmeye çalışıyorum abi.
bu video
Yani
bu videonun
ama like atmıyorsunuz abi ya. Hiç like'ım yok ki benim. Zaten daha yeni kanal açtım ben. Yani bayağı bir kanalım var da. Şey. Öyle bir şey işte. Yani bir dahakine görüşürüz arkadaşlar. Bye.